Gelmez, kara topraklar gelmez, zindanlar zor gelmez. Loy loy gözlerinin karası.
Memleketimizde yerleşmiş fakat yanlış bir kanaat vardır. Hangi problem çözülmemişse, hangi milli mesele halledilmemişse derhal en üst seviyede bir teşkilat, bir bakanlık, müsteşarlık, genel müdürlük veya yüksek kurul kurularak meselenin halledileceği zannedilmiştir. Yaptığımız idari reformla bu zihniyet sona erdirilmiştir. Artık Türk idaresinde yeni teşkilatlanmalar beklenmemelidir. Nihai hedefimiz dinamik, süratli ve müessir işleyen çekirdek bir idari yapıyı gerçekleştirmek olacaktır. Bakanlıklarda çeşitli mevzuatla kurulmuş 92 adet kurul, şura, komisyon ve komiteden 56'sı kaldırılmıştır.